Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye hep soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Ee, şimdi bu bir canlı yayından kesit olarak gelecek, kanalımıza haberiniz olsun. Bunu baştan söylemiş olalım. Ee, ve yorum okuyacağım. Karşımdakilere de bot verirsin o zaman. E versin. Allah Allah. Bana ne? <laughs> Neyse. Ee, şimdi oyunun yapımcı firmasıyla şöyle bir e, nasıl diyeyim yani irtibatım oldu. Kendilerinden ürünün anahtarını talep ettim. Yani bu e, ilk bakışlar için ya, kullanmış olduğum bir site var. İsmini vereyim. Keymailer adı verilen bir site var. Oradan ben ürün anahtarlarını talep ediyorum. Talep ettim ama ne hikmetse talebimi reddettiler. Ben de reddettikleri için e, Steam sayfasında demo sürümleri varmış. Ben de demosunu te, e, temin ettim Steam üzerinden ve sizin karşınıza demosunu, ya normalde talep ettiğim ürün anahtarı da e, demoydu. Bu da demo. Fark eden bir şey yok ama e, ben firmadan talep etmeyi daha çok e, hoşuma gidiyor. Çünkü bazen firmalar e, yaptığım içeriği beğeniyor, hoşuna gidiyor ki oyunun tam ürün anahtarını gönderebiliyorlar bazen, e, nadir de olsa. Böyle bir ihtimalle de e, denk gelmişliğim oldu. Şimdi bir videoyu durduracağım. Hemen geliyoruz ve başlıyoruz. Evet, karşınızda Unyielder isimli bir oyun ile beraberiz. E, oyunu ilk defa aç, e, açtığım için ayarları yapacağım hızlısından. Dikey aç, e, Aliasing bilmem ne zart zurt. Zaten demo olduğu için çok fazla ayar seçeneklerimiz de yok. Save and exit yok. İngilizce tamam, Türkçemiz de yok. Okey. Ee, ama oyun mükemmel. Zonku'yu aynı hayalimde çarın farklısı gibi. İyi, ne güzel. Beğendiysen. Ee, niye save and exit? Ha tamam. Hazırsanız başlıyoruz. Epilepsi uyarısı diyor. Kabul ettik. Ve başlıyoruz bakalım. Ee, zıplama, kayma ve atılma var. Ee, boşlukta zıplıyoruz. Kaymayı C T R L ile yapıyoruz. Ee, atılmayı da shift ile yapıyoruz. Tamam. Tutam, tut, tutma var, tutunma var. Q. Bir de e, hareket iptal diye bir şey varmış. Tamam. Şimdi oyunun biraz kalitesi demo olduğu için e, şey yapıyor. Malum belli ediyor kendisi de, yapacak bir şey yok. Q ile tutunma diye bir olay var. Şöyle. Yani demo e, olduğundan bayağı kötü duruyor grafikler. Her ne kadar grafikler üst seviyede olsa yapacak bir şey yok. Oyunu tanıtacağım. Yani oyunun ürün anahtarını verselerdi ben daha rahat ederdim ama işte reddettikleri için ben de bu yola başvurdum. E, ne yapacağız? Silah mı seçeceğiz? Şunu aldım Pikachu. Saldırma, ateş modları, tap. Ha, teçhizat diyor. Ha, hepsini alabiliyor muyum? E aldım. Al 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 al. Hepsini aldım baba. Oo, mis gibi. Tüm silahları aldım, hadi bakalım. Bu ne? Etkileşim.
Bunlar neymiş? Mermiler, mermiler, hafif mermiler. Senin sarı hastalığın mı var? Hadi. Yapmaya. Bu neymiş? Ha, F tuşuyla yumruk atabiliyoruz. Bunu öğrendik şimdi. Her ne kadar oyun söylemese de ben keşfettim. O da ilginç. Bu ne? Derin cüzdanlar, hızlı yükleyiciler ve stendo diye bir şey. Minimal olarak e, şarjör yükleme hı-, yükleme hızını arttırıyor. E, şarjör kapasitesini ve ha yükleme hızını arttırırken şarjör kapasitesini arttırıyormuş diye düşünüyorum. Eğer yanlış çevirmediysem. Bilemedim ama ben ortadakini tercih edeceğim. Özellikle loot bilmem ne falan. Salla. Biraz Deathwing esintisi aldım yani. Gelişirse ben oynarım bunu. Tam sürümde çıktığında da oynarım. Sıkıntı yok. Niye oynarım? Çünkü bu bir türü roguelike de ondan ebele ebele. Ben roguelike manyağıyım. Yolu seç. Ee, Gözcü Kulesi, e, Cavity Mağara, bir de e, güvert, güverte diyorum şey, rıhtım e, mezarı diye bir şey. Rıhtımlar mezarı. Epilepsimden öldüm, ben toprağa gidiyorum, görüşürüz. Ee, mağaraya gidelim. Hadi bakalım, geldik mağara. Yalnız oynanış güzel ama işte demo olduğu için biraz şey yapıyor. Yani basit kaçıyor. Yapacak bir şey yok, oyunu tanıtıyoruz. Ama dediğim gibi yine de ben söyleyeceğim. Oyun ürün anahtarını niye reddettiler? Soru işareti. Cavity e, çatışma diye bir şey. Ne bu? Bunu keseceğim. Hemen a, a şimdi yakın dövüşü gösteriyor. Ego sistemini. Ego ne lan? Ha, egoyu şey diyor. Tecrübe puanı gibi bir şey. Ne diyor? Counter hit, karşı saldırı ve parry diyor. Karşılama diyor. Bölüm sonu canavarları sersemletildiğinde eğer oyuncuları e, o esnada bir flash e, belirteci bir e, gözükürmüş. Ve onu yaparken de can ve hem can hem de can ama mermi tazesi diyor. Can diyorum ya. Haksızlık oldu. Ha, bunu keseceğiz öyle mi? Dev bir motor adam var. Motor adam. Oo, oyun kasıyor yalnız. Biraz hani epilepsi yerine sarı sara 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 sarı demedim lan. Sara dedim, sara. Sarı nereden çıktı? Ha, ne oldu? Bayıldım mı şimdi? Oy, harbiden epilepsi krizini çok fena tutarmış. Karşı saldırı verdi diyor. Ha, doğru anda vurursanız karşı saldırı verdi diye bir işaret güneş çıkıyor. Ama harbiden epilepsi hastalarına saygımız sonsuz arkadaşlar. Yapabilecek buna bakmayın. Ha, bunu keseceğiz. Şöyle vuralım bir şeyler. Aa, isabetli Nişan alamıyorum. Ama harbiden sağlam krize sokar ha. Bayağı sıkıntı. F diyor. Vurdum. Aha, aparkat makart bir şeyler attım. Karşı saldırı belki. Şöyle tak. Ben kendim, ha, yukarıda da kendi canım. Ama dediğim gibi oyun e, tam sürümü çıksa daha mantıklı. Şu an bayağı ama oyun böyle olursa ben oynamam. Yani şöyle oynamam. Roguelike ama yani demo diye demonun tam sürümü çıkarsa böyle de devam ederse oynanacak gibi değil arkadaşlar. Derken öldüm mü? Ee, F kademesi aldık bilmem. Evet. Ne oldu? Demoyu oynadığın için teşekkürler ve bitti. Bu mu? <laughs> Bu mu? <laughs> Neyse. Demoyu oynadığınız için teşekkürler diyen oyundan bizden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka ilk bakış videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.